Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve bugün sizlerle birlikte inanılmaz, inanılmaz güzel bir oyun oynuyoruz. Oyunun adı Dye Hard. Ee, bu oyunun amacını şöyle anlatacağım. Ee, bu oyunda amacımız e, karşı rakibin boya tankını patlatıp e, patlatmak. Ee, biraz karışık anlattım biliyorum. Her neyse, battle diyelim. Takımlı savaşabiliriz ya da Battle Royale, yani birbirimizle savaşabiliriz. Biz ilk takımlı gireceğiz. Yani bu oyunu anlatmak biraz zor, kusura bakmayın. Bu oyundaki herkes bot. Ee, bakmayın böyle e, Türk bayrağı falan olduğuna, ben e, hiç gerçek oyuncu görmedim. Şu an bizim silahımız farklı. Biz şu ilerideki adamların tankını patlatmaya çalışacağız. Git tabanca gibi ta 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 ta. Evet, şu an çok güzel tarıyoruz. Üf. Double kill aldık. Bu tankı yeşile boyamamız lazım. Evet, boyadık artık. Maviler öldü abi. Şimdi biz gidip sarıları patlatacağız. Evet, adam patlattık. Oyun inanılmaz güzel abi. Şu boyalar falan çok güzel oluyor. Şunu bir patlatalım. Bu bize ki oldu artık. Şunu patlatalım. Şunu da patlatalım. Oldu abi, orada bir oyun kastı. Şu bayrağı patlatırsak evet, şu an e, ve biz kazandık. İnanılmaz güzeldi. Arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu bölüyorum ama videoda göstermeyi unuttuğum bir şey var. Fark et, daha sonradan fark ettim. Ee, shop kısmından, e, pardon shop kısmı demişim. Ee, bu inventory kısmından karakterinizi özelleştirebilirsiniz. Mesela şapka takabilirsiniz. Kıyafet alıp takabilirsiniz ama kıyafetler nasıl alınıyor? İnanın ben de bilmiyorum. Buradan da silah alabiliyorsunuz. Farklı silah seçenekleri var. İşte bunları, e, bu, e, burayı yaptıkça açılıyor zaten, görüyorsunuz. Burada farklı farklı, e, seçenekler var. Videoda bunları göstermeyi unutmuşum, kusura bakmayın. E, her neyse videomuza geçelim. Evet, buradaki şeyleri de açabiliriz. Şöyle. E, hangisine versek şuna vereceğim. Bu artık ikinci seviye. E, beş tane de şey kazandık. Battle diyelim ve Battle Royale atalım. Burada birbirimize karşı savaşıyoruz. Silah toplama falan yok. Şu kutulardan güç topluyoruz.
Evet, şöyle. Mavi butonla da şöyle hamleler yapıyoruz ama mavi butona basamıyorum. Şu, şunlardan güç toplayacağız. Evet, şu an üç gücündeyiz. Bu güçler önemli. Gücünüz az saf, gücü fazla birin, birine saldırırsanız sizi indir, indirebilir aşağı, onu söyleyeyim. Buradan turuncular, kırmızılar geçmiş. Şu an sekiz kişi kaldı. Alan gitgide daralıyor arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim bir dakika. Abi burada fena savaş olmuş. Şu an şu adamı almamız lazım. Evet, uf. Abi canımız çok azaldı. Canımız çok azaldı şu an inşallah. E, şu an iki kişi kaldık ama canımız çok az. E, bakalım alabileceğiz mi bilmiyorum. Abi alan geliyor ya. Alan geliyor şu an, adamı almak lazım. Abi çok güzel. Abi aldık aldık aldık. Çok güzel şekilde aldık. İki kille biz kazandık. <laughs> Evet, bir el daha oynayalım. Şöyle Battle Royale diye. Battle Royale'i sonradan açıyorsunuz arkadaşlar. Battle Royale ilk zamanlar kapalı oluyor. on kişi girdik. Bu sefer de maviyiz. Hadi bakalım. Şu güç taşlarını toplayalım. Arkadaşlarınızla oynayabiliyor musunuz? İnanın bilmiyorum. Hiç denemedim. Şu an şu yeşili alalım hemen. Of, yeşili çok güzel aldık. Yukarıda biri var. Yukarıda kırmızı var. Şu kırmızıya bir saldıralım. Evet, şu kırmızıyı indirdik sayılır. Hadi kırmızı elveda. Evet, e, güzel yedi kişi kaldı. Bunlara şu şekilde hamleler yapabiliyorsunuz da niyeyse maviyi açamadık. İkisini de alalım. Evet, turuncuyu da aldık. Pembeyi de aldık. Çok güzel. Moru alamadık. Evet, herkes aldık. Yine biz kazandık. Oyun bu şekilde. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Oyunun linki açıklama kısmında var. Sizler de indirip oynayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
The one and only Skenny Beats.